Hocam.
Evet, ahir zamandan bahsettik. Ee, Ali kardeşimiz var, Lübnanlı e, tanımış misafirimiz Ali. E, Mehdi aşığı maşallah. Orada Lübnan'da zaten çok sayıda Müslüman Mehdi'nin, Hazreti Mehdi'nin gelişini bekliyor.
Maşallah.
Değil mi Ali?
Uh, yeah, yeah, true. Uh, in fact, uh, I want to, uh, there is something in mind I wanted to ask you. Sorry if I'm gonna stop you from saying anything.
Yok.
Uh, the physical uh, of the Imam Mahdi, uh, can you tell me more about it? Maybe because I, I'm sure a lot of people are watching, are asking as I'm asking the same question. So please answer me and answer the follow the people who are watching us.
İnşallah.
İnşallah.
Maşallah. Ee, Ali kardeşimiz dedi ki bize bakan çok sayıda insan da merak ediyordur. Ee, tekrar ben de duymak istiyorum dedi. Hazreti Mehdi'nin fiziksel özelliklerini inşallah. Hakikaten Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı çok detaylı olarak tarif ediyor hadislerde. Ee, hadislerdeki e, tariflerde Peygamber Efendimiz Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yüzünden başlayarak siyah saçlı olacağını bildiriyor. Sakalın da siyah olacağını bildiriyor. Ee, yüzü, omuzları geniş olduğu ve vücudu geniş olduğu için yüzü de oranlı olarak geniş olacaktır diyor. Kavisli kaşları olacaktır diyor. Mesela benim kaşlarım düz, kavisli kaşları Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın. Alnının geniş olduğunu bildiriyor. Alnında hafif bir iç bükeylik var. Yani yandan bakıldığında böyle çok hafif bir iç bükeylik olduğu gözüküyor. Tek kaş çatma çizgisi var. Mesela birçok insanda ikidir kaş çatma çizgisi. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'da tek kaş çatma çizgisi var.
Maşallah.
Gözleri Arapça kelime Aynul Hadra olarak bildiriliyor ve yeşil gözlere sahip Hazreti Mehdi ve hafif çekik gözleri, çekik gözlü. Ufak, çok güzel bir burnu var. Burnunda çok hafif, belli belirsiz minik bir çıkıntı böyle e, yandan bakıldığı zaman ama çok düzgün güzel bir burnu var böyle inşallah. Sağ yanağında incimsi bir yıldız gibi parlar diyor. Demek ki deri renginde olduğunu anlıyoruz. Bir e, ben var. Benler koyu renkli olabilir. Açık renkli benler de vardır. Yani deri renginde. Deri renkli bir ben olduğunu anlıyoruz. Ön dişleri e, parlaktır diye buyuruyor. Alnında bir iz olduğunu söylüyor. Ve e, geniş omuzlu olduğunu söylüyor. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın geniş omuzlu olduğunu söylüyor. Yine e, son dönemde gördüğümüz hadislerden birisinde saçları uzayınca kıvrılıyor üzerinde, kulağının üzerindeki saçlar. E, sakalını da tarif ediyor Peygamberimiz. Diyor ki yanlarda diyor, yan tarafta sakalı, hep sakallı Mehdi, Hazreti Mehdi Aleyhisselam. Kevseç, ince yanda. Altta da meczum, düzeltilmiş. Yani böyle karnına kadar sakal olan birisi değil Hazreti Mehdi Aleyhisselam. Yanda ince, meczum düzeltilmiş. Geniş omuzlu, Geniş karınlı ve geniş uyluklu, yani boydan boya geniş. Orta boylu, Hazreti Mehdi Aleyhisselam orta boylu. Ee, vücudunda da bazı alametler bildiriyor. Mesela iki kürek kemiğinin arasında diyor, Hazreti Peygamber'de olduğu gibi, peygamberlik mührü gibi bir leke olacağını bildiriyor, bir ben. Şu büyüklükte, böyle yaklaşık bu büyüklükte bir ben olacağını bildiriyor. Aynı şekilde sağ göğsünde de yaprak şeklinde, Mersin ve Reyhan yaprağına benzetiyor. E, yaprak şeklinde bir e, ben, iz olacağını bildiriyor sağ göğsünde. Konuşurken ağırlıklı olarak sağ elini kullanır diyor. Yürürken de adımlarını dışarı dışarı doğru atıyor. Mesela birçok insan yürürken ayaklarını düz olarak atar. Hazreti Mehdi dışarı dışarı doğru atıyor ve güçlü bacakları olduğunu bildiriyor inşallah. Güçlü de bir sesinin olduğunu e, bildiriyor Hazreti Mehdi'nin. E, sağ bacağında yine bir iz olduğunu belirtiyor. Sağ bacağında da bu şekilde bir iz var. E, boydan boya da geniş, orta boylu. Benim soyumdan olacaktır diyor. Yani soyunun işte e, Hazreti Fatma'nın, Hazreti Ali'nin soyundan olacağını e, bildiriyor. Seyit olacak. Ama bu seyitliğin e, nasıl olacağını bildiriyor. Kafkaslar üzerinden diyor. Yani seyitler çünkü çok sayıda ülkeye dağılıyorlar. E, seyitler, peygamberin soyundan olan insanlar yüzyıllar boyunca, bin dört yüz yıldır. Onun soyu Kafkaslar üzerinden geliyor ve Türkiye'ye. Çünkü Türkiye'yi işaret eden hadislerde bir kere İstanbul'da aktif olacağını bildiriyor. Ama başka bir şehirde doğacaktır diyor. Kara isminde bir bölgede doğacağını bildiriyor. Fakat e, gençlik döneminde İstanbul'a geliyor ve faaliyetlerine orada devam ediyor. Çünkü e, Konstantiniye'yi bildiriyor. Konstantinopol İngilizcesi. O dönemde İstanbul'un adı Konstantiniye, Peygamberimiz döneminde. Konstantiniye'de yapacaktır diyor faaliyetlerini. Nereden anlıyoruz? Altı şey olmadan kıyamet kopmaz diyor e, Peygamber Efendimiz. Altıncısı da Medine'nin fethi diyor. Medine e, kelimesi Arapçada şehir anlamına geliyor. Hangi şehir ya Resulallah diye soruyor sahabe. O zaman işte Konstantiniye diyor. Yani Konstantiniye'nin manevi fethi var. Hazreti Mehdi orada çıkıyor çünkü aynı zamanda kutsal emanetlerle çıkacaktır diyor. Kutsal emanetler İstanbul'da Topkapı Sarayı'nda Hazreti Peygamber'in sancağı, hırkası, kılıcı onlarla birlikte çıkıyor. Demek ki İstanbul'da olması gerekiyor. Ayrıca başka bir hadiste yine Diyar-ı Rum'dan ayrılmayacaktır diyor. Diyar-ı Rum da e, Türkiye, Anadolu o dönemde Bizans İmparatorluğu'nun olduğu yer, Bizansların olduğu yer, e, Peygamberimiz döneminde Anadolu ve Türkiye, Türkiye'den ayrılmayacaktır diyor. Hep orada. Arapçayı da pek bilmez diyor. Arap olmadığını anlıyoruz. Çünkü Arapçayı bilmeyen Arap olmaz. Peygamberimizin soyundan Seyit ama Arapçayı bilmiyor. Türkiye'de ve İstanbul'da faaliyette demek ki Türkiye'de doğup büyüme, doğan birisi. Kara bölgesinde doğacaktır diyor. Zaten Türkiye'de olan bir bölgeyi işaret ediyor. Kara bölgesi büyük bir şehirde doğacaktır diyor. Doğumu gizli olacaktır diyor. Evde olacaktır diyor. Çok az sayıda kardeşi olacaktır diyor. Çok az sayıda kardeşinden de tek bir kardeşi olduğunu anlıyoruz.
Evi doğumu e, gizli olan e, e, Hazreti Mehdi Aleyhisselam inşallah. İleri yaşlarda da genç görünümlü olacaktır diyor. Mesela elli yaşlarına, altmış yaşlarına geldiğinde hadiste kırk yaşlarında görüneceğini bildiriyor. Cildinin, teninin Arabi olduğunu bildiriyor. Arabi peygamberimizden de biliyoruz pembe beyaz renktir. Yani koyu renk değildir, zenci rengi değildir. Böyle koyu renk bir cilt değil. Arabi pembe beyaz zaman zaman koyulaşır diyor. Zaman zaman açılır diyor. Yani güneşten yanıyor. Bazen güneşten yandığında koyulaşıyor. Güneşten yanmadığında da açılıyor. Hatta bir hadiste yine hocamız açıkladı. Yorulduğu zamanlar da diyor, yorgun olduğunda e, solgun gözükür diyor.
Maşallah.
Dilinde bazen ağırlaşma olur diyor. Hazreti Musa'da olduğu gibi. O zaman ağırlıklı olarak sağ elini kullandığı da bildiriliyor hadislerde. Yani ağırlıklı olarak sağ elini de elleriyle de e, konuşma sırasında e, ellerini e, kullanıyor inşallah.
Maşallah.
İleri yaşlarda da genç görünümlü.
Sakalından mı?
Hep dinç, hep daha gençleşiyor, hep zinde maşallah. E, feceten araba, arabasında giderken canı alınıyor zaten. Şehit oluyor Allah yolunda inşallah.
İnşallah.
Hazreti Mehdi'nin. E, Hazreti İsa'nın da imamı oluyor. Hazreti İsa'nın e, imamı olduğunu bildiren hadiste de beraber namaz kıldıklarında Hazreti İsa'nın imamlığa geçirdiği kişi arkasından iterek nezaketen tabii böyle hani o şekilde buyurun siz olun diyor. E, Hazreti Mehdi nezaketen ilk önce e, yok diyor, siz buyurun diyor. Hazreti İsa ısrar ediyor. Vahiyle bildiği için Hazreti Mehdi olduğunu ve imam, net imamı inşallah onu dünyanın manevi liderliğine geçiriyor inşallah. O dönemi de göreceğiz.
Maşallah.
Yani çok yaklaştı. Çünkü bin dört yüzden beri otuz iki yıl geçti. otuz iki yıldır faaliyette. Hadislerde Peygamber Efendimiz e, hem hadislerde hem de Bediüzzaman Said Nursi, büyük İslam alimi Said Nursi on üçüncü yılın müceddidi kırk yıllık bir faaliyeti vardır diyor hadislere dayanarak. O kırk yılın sonlarına geliyoruz. İlk kırk yıldaki faaliyetlerinde Darwinizmi ve materyalizmi ortadan kaldırıyor. Maddiyün, tabiyyün kelimelerini kullanıyor. Maddiyün ve tabiyyün taununu tam susturacak tarzda faaliyet yapmaktır diyor. Birinci görevi Hazreti Mehdi'nin, Said Nursi Hazretleri. Bunu hadislere dayanarak bildiriyor inşallah. Çünkü döneminin bütün ateist felsefelerini ortadan kaldırıyor. İstanbul'da faaliyet yapacaktır diyor. Bu fiziksel alametler ve maddiyün tabiyyün taununu materyalizmi ve Darwinizmi tam susturacak tarzda diyor inşallah.
Maşallah.
Demek ki o dönemin artık sonuna geliyoruz. Hakikaten dünyada Darwinizm ve materyalizmin muazzam bir çöküşe girdi. Yani e, bilimsel olarak beli kırıldı. Hocamız da Allah razı olsun e, Hazreti Mehdi'nin öncüsü olarak faaliyetleriyle yerle bir etti bu yaratılış atlası, diğer fosilleri,
Maşallah.
Maşallah.
gerçeği, proteinden oluşmasının imkansızlığı ve diğer detaylarla yerle bir oldu. Sonuna hakikaten yaklaşıldı hissediliyor bütün dünyada. Çöküyor inşallah. Ve dinin hakimiyeti çok yaklaşıyor maşallah.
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 E, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere öyle e, müthiş detaylar veriyor ki, o kadar güzel anlatıyor ki güzel peygamberimiz inşallah.
Tüm detaylarıyla Mehdi Aleyhisselam'ın alametlerini anlatıyor. Bakın muhteşem detaylar, göz rengine kadar maşallah, subhanallah Peygamber Efendimiz bildiriyor. Bediüzzaman e, Hazretleri de diyor ki e, bu bir takım e, yobaz, anlamak istemeyen güruha e, evet senin gibi aklı gözüne inmiş ve gözüne perde çekilmiş adamlara söz anlatmak ve bir şey göstermek elbette müşkildir diyor üstadımız. Fakat hak o kadar parlaktır ki körler de görebilir diyor. Geçen günlerde Sayın Hocamız da gören gözler dedi, Mehdi Aleyhisselam'ı görmeye başladı dedi. İnşallah. Ee, görebilmek, anlayabilmek Peygamber Efendimizin, güzeller güzeli Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin bize tarif ettiği detayları e, gerçekten samimi olarak incelememiz lazım. İnşallah. Bakın inkar edilirse çok büyük bir tehlike olduğunu da söylüyor e, güzeller güzeli Peygamberimiz. Cabir İbni Abdullah'tan rivayet edilen Mehdi Aleyhisselam'ın çıkışını inkar eden muhakkak Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme indirileni inkar etmiştir. Bakın inkar etmiş oluyor. Yani Mehdi Aleyhisselam'a e, gizleme çalışması yapıyor ya kendi kafalarınca. Bakın Mehdi'nin çıkışını inkar eden muhakkak Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme indirileni inkar etmiştir. Meryem'in oğlu İsa'nın inişini inkar eden de muhakkak kafir olmuştur. Deccal'in çıkacağını kabul etmeyen de muhakkak kafirdir diyor Peygamber Efendimiz. Şimdi bu da muazzam bir sır ve detay. İnşallah ahir zamanda biz böyle bir güruhu da görmüş oluyoruz. Mehdi Aleyhisselam'ın çıkış alametlerini kendi kafalarınca, kendi düşük akıllarınca e, örtbas etmeye çalışan bir takım insanlar görüyoruz. İnşallah. Dolayısıyla e, yeise insanları düşürmeye hiç kalkmasınlar. İnsanlar hocamızın vesilesiyle, Allah razı olsun sayın hocamızdan, bayağı şekli ve heyecanlı. İşte gördüğümüz gibi e, bizler bu durumumuza şahit oluyoruz. Kardeşimiz Ali, Ali de mesela Mehdi aşığı. Allah bizleri bir araya getiriyor işte. Sadece sen tembelsin, sen kendini yeise düşürürsün. Niye biliyor musun? Çünkü iman zafiyetin olduğu için. Çünkü derinliğin olmadığı için sen e, gerçekten alim olanlara dil uzatabilirsin.
Ama o dili de Sayın Hocamız ilimle, bilimle, sevgiyle inşallah e, geri e, yerine inşallah e,
İade ediyorum.
Evet.
koydu, İade, koydu diyelim.
İnşallah.
<laughs> İnşallah.
Şimdi hocam bu insanların gerçekten karşı çıkması çok büyük bir mucize aslında. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yaşanacak güzel ortamı çok detaylı anlatıyor.
İnşallah.
Bakın denizdeki balık, değil mi? Topraktaki bitki bile onun hilafetiyle sevinecektir diyor. Tam bir demokrasi barış ortamına hakim olacağını bildiriyor Peygamberimiz yine sallallahu aleyhi ve sellem. Uykusunda olan uyandırılmaz diyor.
İnşallah.
Mesela değil mi? O kişiyle ilgili bir konu olduğunda bile, o kişiye bir soru sorulması gerektiğinde bile onun uyandırılmayacağına, uykusunun bile bölünmeyeceğine Hazreti Mehdi Aleyhisselam tarafından bunu da bildiriyor.
Hı hı. Maşallah.
Burnu dahi kanamaz diyor kimsenin Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın döneminde. İnşallah onun önderliğinde olan bir dönemde. İnşallah bu kadar detaylı bir anlatım varken, değil mi? Bu kadar güzel bir ortam yaşanacakken ve bu güzel ortamdan herkes istifade edecek tabii ki. Tüm insanlar istifade edecek. Tüm yeryüzünde kaplanmış olacak bu güzel ortam inşallah.
İnşallah.
Ama gelin görün ki hocam konuştuğumuz gibi bu insanlar ısrarlı bir şekilde nasıl biz değil mi yedi gün yirmi dört saat Allah'ı anlatıyoruz inşallah. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı alametlerini anlatıyoruz. Onlar da sürekli tüm enerjilerini, tüm çabalarını Hazreti Mehdi Aleyhisselam çıkmayacak şeklinde bir anlatım yaparak geçiriyorlar.
Hı hı.
Bu da şunu gösteriyor tabii. Bütün o hareketleri, bütün o kişilerde her şey kaderin içinde. Kader dahilinde hareket ettiklerini Allah bize gösteriyor. Müminlerin mücadelesi için, müminlerin imtihanı için inşallah özel olarak yaratılmış varlıklar olduğunu görüyoruz.
Maşallah.
İnşallah.
İnşallah.
İnsan
İnşallah.